Efendim bugün Dağtekin İnşaat için önemli bir gün. Şehir Hastanesi yanında Dağtekin konutları ve burada yeni bir temel atma töreni var. Ve yanımızda da Dağtekin İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yalçın Dağtekin. Nasılsınız? Hayırlı uğurlu olsun önce.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi şehir hastanesi de son derece önemli. Zaten şehir hastanesi Kayseri için önemli, bölge için de önemli. Siz buralarda önemli konutlar yapıyorsunuz. Burada bugün temel atan hangi konutlar?
Şu anda E blok, F blok 2+1 78 daire, 3+1'imiz 59 daire. 2 blok birden temelini şu an atıyoruz. İnşallah hayırlısıyla en kısa zamanda bunları da tamamlayacağız.
Biraz isterseniz Dağtekin konaklarından bahsedelim. Bir kere yeri inanılmaz. Şehir hastanesinin yanı. Daha önce de söylemiştik. Siz buraya şehir hastanesi yapılmadan önce mi bu araziyi aldınız?
Evet.
Nostradamus'la bir bağlantınız var mı? <laughs> Nostradamus biliyorsunuz ünlü, geleceği bilen kişi.
Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz burayı?
Yani şehrin yeni yüzü burası biliyorsunuz. Artık şehrin bu tarafa merkezi haline dönüşüyor. Hem alışveriş merkezleri, hem tramvay, hem üniversitelerin bu bölgede olması bizim de tamamen bu bölgeye yoğunlaşmamızı sağladı. Herkesin bu bölgede ihtiyacı olan 1+1, 2+1, 3+1, 4+1 ve villalarımızla herkesin ihtiyacını karşılıyoruz.
Bugün E ve F. O zaman A, B, C, D oldu.
Evet.
Onlar toplam kaç konut?
Çok şükür onlar şu an tamamlandı. 670 konut şu an bizim bu sene tamamlayacağımız konutların hepsi. A, B, C, D şu an tamamlandı. Yaklaşık oturuyorlar şu anda. Herkes güle güle hayırlısıyla otursun. Bundan sonra da E, F, D, <laughs> alfabeyi tamamlayacağız.
Alfabeyi tamamlayacağız diyor.
Z'ye kadar şehir hastanesindeyiz. <laughs>
Maşallah. Burada toplam hedefiniz kaç bin konut Yalçın Bey?
Tabii bizim şu an çok kısa zaman, yaklaşık aslında 2 yıl olmadı. 1 yıl gibi bir zamanda bir 670 konut ürettik. Yıllık en kötü burada inşallah 500 konut üretiriz. Yani 3-5 yıl içinde binlerce aileyi burada ev sahibi yaparız.
Şimdi bu bölgede genellikle sağlık çalışanları kimler oturuyor? Mesela 1+1, 4+ falan var mı? Yani o şeyler nasıl iş yerleri?
Tabii tabii burada aile de oturabiliyor. 1+1 günlük veya işte aylık ihtiyacı olan insanlar da var. 2+1'lerimiz var. 4+1'imiz var.
Biriniz de var.
Lüks evlerimiz burada zaten. Bütün hepsi lüks. Eşyalı evlerimiz var. Özellikle şehir hastanesinde çalışan veya bu bölgedeki insanlara hiç yorulmadan direkt eşyalarıyla eşyası hazır, her şeyi hazır.
Eşyalı evler.
Sadece çantalarını alıp gelip burada çok rahat bir şekilde yaşayabiliyorlar. Tabii tabii.
Eşyalar siz oraya içine. Bu satış yaparken de onlar dahil oluyor mu genel şey?
Dahil oluyor. Her şey garantili. Bütün eşyalarımız birinci sınıf.
İlginç. O yeni bir konsept mi bunu sanırım?
Tabii. Tabii şu anda Dağtekin İnşaat'ın konsepti 5 yıldızlı otel konsepti diyebiliriz. Bütün eşyalarımız birinci sınıf.
Ve hem kiracılara hem de özellikle yatırımcıya %100 kira garantisi veriyoruz. O yüzden hem yatırımcılarımızın yurt dışı hem bu bölgedeki insanlar için çok uygun.
Şimdi oradan da bahsedelim, ona geleceğim. Yatırımcıya ilgili şeyler var mesela özellikle yurt dışından burada yatırım yapanlar için. Mesela burada sağlık çalışanı, şehir hastanesi çalışıyor, hemşire ya da doktor. İllemde oturuyor, zor belki geliyor ama burada eğer ev sahibi olursa ki imkanlar da, fiyat imkanları nasıl? Burada rahatça işine gidiyor.
Tabii şu anda gördüğünüz gibi yaklaşık yürüme mesafesi 100 adım diyebilirim. Yani 100 metre yok buradan şehir hastanesine geçiş. Hiçbir şekilde ulaşımda sıkıntı yok. Ve çok büyük zaman açısından özellikle şehir hastanesinde çalışanlarımız için zaman açısından çok rahat burası. En geç 2 dakika, 3 dakikada hastanede işlerinin başına geçebiliyorlar. O yönden burası onlar için özellikle tasarlanmış gibi oldu. Herkesin burada çok rahat bir şekilde yaşam süreceğine inanıyoruz.
Şimdi az önce de bahsettiysem eşyalı da veriyoruz dediniz. Kira öder. Siz bununla ilgili mesela yurt dışından izleyicimiz de çok buradan yatırım yapmak istiyor. Fakat şimdi kirasında doğalgazın sıkıntı oluyor. Siz onu halledecek bir konsept yaptınız. Bir bahseder misiniz?
Tabii şu anda özellikle bina yönetim sistemi ve kiralama sistemimizle %100 kira garantili. Hiç kimse kiracıyla uğraşmıyor. Eşyasıdır, kirasını her ay biz hesaplarına yatırıyoruz. Ve kira getirisi çok yüksek. O yüzden Kayseri'de gerçekten bir ilk oldu. Tamamen yatırımcı hiçbir şekilde yormadan sadece kirasını alıyor. Bütün her şey bizim güvencemiz ve kontrolümüz altında.
Siz yapıyorsunuz. Rahatlıkla burada yurt dışındakiler yatırım yapabilir o zaman.
Tabii özellikle yurt dışı için çok karlı bir iş. Çok kira getirisi çok zamana göre çok kısa zamanda burada. O yüzden herkese tavsiye ederim.
Bu yaz başka diğer yatırımlardan da isterseniz biraz bahsedelim Yalçın Bey. Mesela Erkilet tarafında, Kusmal tarafında da önemli yatırımlar. Mesela villalar yapıyorsunuz.
Tabii şu anda Erkilet'te Bade 3'ümüz bitti. Bade 4'ümüz başlıyor. Orada çok güzel projemiz var. 2+1, 3+1, 4+1. İnci villaları tam gaz devam ediyor. İnşallah inci gibi dizilmeye başladı. En geç bu sene sonu teslim ediyoruz. Çok güzel. Kayseri'nin en güzel yeridir İnci villaları. Özellikle buradan her ev alan kişi bence bana göre şanslı.
Niçin şanslı?
Yani Kayseri'nin en güzel yeri, manzarası, konseptimiz tek.
Yeri diyorsunuz.
49 villa ve site içinde. Tamamen güvenlikli, yüksek güvenlikli. Burada oturan insan gerçekten şanslı olur. İnşallah burası da kısa zamanda tamamlanıyor. Şu anda Seyrane'de müthiş bir <clears throat> projemiz var. 3+1, 4+1, 10 bloğumuz başlıyor. Seyrane'ye herkesi davet ediyorum. Havaalanının yanı. Havaalanının yanı başında burası ve çok lüks evler yapıyoruz.
Orada kentsel dönüşümle başladığımız işler. İnşallah bu sene onlara da başlıyoruz. Tabii şey bitti bizim Mazakalant'ın orada teslim oldu.
Orada tabii.
Hobi bahçeli evlerimiz. Hobi bahçeli evler şu anda oturdular. Herkes domatesini, biberini yiyor.
Bu da değişik bir şey. Hobi bahçeli yaptınız siz orada, değil mi?
Tabii orası hobi bahçeli ve özellikle korona döneminde herkes orada bir bağ evi sefası sürdü.
Bu pandemiden sonra biraz insanlar daha böyle villa tipi ya da işte yeşil alan daha geniş böyle evlere mi yöneldiler efendim?
Tabii sosyal alanlar özellikle bizim binalarımızda çok fazla olduğu için, yeşil alanlar, sosyal alanlar fazla olduğu için herkes çok rahat etti. Bundan sonraki projelerimizde de biz özellikle sosyal alanlara çok ağırlık veriyoruz. Tamamen yemyeşil, şehir hastanesinde yemyeşil bir konsept oluşuyor. Çok güzel bir program var buranın. Buradaki yeşil alan çok fazla. Özellikle inşallah bir daha başımıza gelmez virüs dönemi falan, burada çok rahat sporlarını, yürüyüşlerini yapacakları güzel alanlar mevcut.
Bu pandemi sürecinden sonra özellikle bu inşaat maliyetleri ya da faizle ilgili sıkıntılar olduğu söyleniyor.
Evet.
O durum sizi nasıl etkiledi ya da sizin orada bakış açınız nedir?
Tabii maliyet artışları var ama çok şükür biz bunları yansıtmadık. Şu anda gerçekten fiyatlarımız çok uygun.
Evet.
Ve hiçbir şekilde Dağtekin İnşaat olarak durmadık. Herkesin halen üretiyoruz. Herkese ev sahibi yapıyoruz. O yüzden pandemidir, ekonomik faizlerdir. Çok fazla biz bu işlere şey yapmıyoruz. Sadece işimize bakıp üretim yapıyoruz. Bundan sonra da inşallah aynı devam edeceğiz. Kısa zamanda buraları tamamlayıp bundan sonraki konutlarımıza inşallah insanlara
Devam edeceksin.
devam edeceğiz.
Ev almak isteyenlere özellikle tavsiyeniz nelerdir bu süreçte? Çünkü yurt dışından çok gurbetçimiz de geldi.
Tabii şu anda gerçekten döviz karşısında evlerimiz çok uygun. Dağtekin İnşaat olarak zam da yapmadık. Fiyat artışları da yapmadık. Yurt dışının tam bence özellikle dövizle, euroyla insanların tam alacağı zaman yarıya fark ediyor fiyatlar çünkü. Herkesin ev sahibi olacağı bir ortam şu an. Herkesi şu anda özellikle ev almaya davet ediyorum.
Tam zamanı diyorsunuz.
Tam zaman.
Yeniden Dağtekin Konakları E-F yeni temel atılan bölümler hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun inşallah. Kısa zamanda dediğim gibi buralarında Allah bitirmeyi nasip etsin. Bundan sonra da inşallah bitişinde meskende buluşuruz.
Çok teşekkür ederiz. Verdiğiniz bilgiler için yeniden hayırlı uğurlu olsun. Önemli bir temel atma töreniydi. Hem de iş insanı Yalçın Dağtekin görüşlerini sizlere aktardık. Bir başka yayında buluşmak üzere. Hoşçakalın.